Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Ben Melis Binici. Kanalıma, ilk videoma hoş geldiniz. Hayatım boyunca kalbimi meşgul eden birçok soru oldu. Yaşadığımız dünyayı kim kurdu? Düzen nasıl işliyor? Rabbim bizi neden yarattı? Bizden ne istiyor? Ben nasıl bir yol izlemeliyim? Eminim sizin de benzer sorularınız olmuştur. Biz aslında aynı noktadan başlıyoruz. Hem hayatı, hem kendimizi, hem de Rabbimizin yarattığı bu evreni anlamaya çalışıyoruz. Ben Rabbimin aciz bir kuluyum. Rehberim Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin yolu Rabbimin razı olduğu ilimlerin ışığıdır. Hayatım boyunca okudum, öğrendim, araştırdım. Şimdi öğrendiklerimi Rabbimin rızası için, Rabbimin izniyle sizlerle paylaşmaya hazırlanıyorum. Peki bu kanalda neler yapacağız? Zikirler öğreneceğiz. Dualarla kalplerimizi güçlendireceğiz. Kadim ilimlerden, kadınlara özel sır ve öğretilerden bahsedeceğiz. Astrolojiden, isimlerin sırlarından, Rabbimizin işaretlerinden konuşacağız. En önemlisi birlikte Rabbimizin rızasına uygun, huzurlu ve bereketli yaşamın yollarını arayacağız. Ben bu yolculukta size rehberlik etmek, yol arkadaşı olmak için buradayım. Rabbim yolumuzu bereketlendirsin, kalplerimizi nurla aydınlatsın. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.